Evet arkadaşlar, kötü bir durumla sizlerle birlikte karşınızdayım. Bugün arkadaşlar video denerken tabletim kırıldı. Şu anda çok kötü bir durumda. Tamire gidemiyoruz yani. Ekran koruyucu da çok pahalı yani. Bilemem, zaten çok pahalı. Ama bize göre size çok pahalı olmayabilir yani. Siz zenginseniz falan. Ama biz yani şey işte yani. Siz yani abi fakir falan demeyin yani. Arkadaşlar tabletim şu anda çok kötü bir durumda. Hemen gösterelim. Çatlaklar falan gözükmüyor ama ekran çok dayanmıştı. Ekran çok dayanmıştı. Ama sonu varmış. Bakın şurası göremiyorsunuz ama bakın şu tam ortası bak. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama. Bakın şurası. Bak. Şöyle. Şurası. Bakın. Bayağı bir çok kötü bir kırıldı. Bakın zaten şuraları eskidi yani bak. Şuraları çıktı bak. Şurası da çıktı. Köşesi. Şu alttaki köşesi de çıktı. Bakın orada. Diğer köşesi de çıktı. Bütün köşeler çıktı. Bir ekran kalmamıştı. Uzaktan gözüküyor. Bakın şurası. Şu bölüm. Bu durumdan ben çok etkilendim. Çok komik bir video çekiyordum. Ama kötü bir dert olabiliyormuş. Ben bir şey olmadı diye düşünüyordum tableti. Çok kötü düşmüştü yere. Videoyu zaten yükledim. Ama videoyu yüklemedi şu an. Ama denedim böyle yüksekten tableti attım. Ama maalesef olmadı. Tablet şu anda kırıldı ama hala çalışıyor yani. Ben çok eskiden bir tane tablet kırdım arkadaşlar. Şöyle yarım yamalak. Şurası şöyle uf, 1000 tane neredeyse 20 tane çizgi vardı arkadaşlar. Ben tablet bir de kardeşim. En sevdiğim tableti tabletin kılıfı bile var şu anda. En sevdiğim tableti suya attı. Şu anda tamirdeydi. Tamirde başarısız oldu. Nasıl bir suya sokmuşsa yani. Tablet başarısız oldu ve şu anda çok üzgünüm. Bir tane daha mı tablet kırıyorum yoksa? Bu arada bu çok pahalı yani. Tablet çok pahalı. Samsung'un özel tableti gibi bir şey ama çok da özel değil yani. Şimdi özel olmadı. Ömrü geçiyor arkadaşlar yani. 4 yıl Bir dakika dur. 2022, 2023, 2025, 2026'ya kadar dayanabilir yani bu tablet ama belki kötü bir duruma düşebilir. Bir yılı kalmış olabilir şu anda tabletimin. Ama yani böyle oluyormuş. Bir daha şöyle göstereyim. Açık göstereyim. Bak açık gösterince daha güzel oluyor. Bir beyaz ekran yapayım şunu. Beyaz. Bastım. Bulunmayacak tabii. Arkadaşlar benim için çok kötü bir durum. Neden? Çünkü arkadaşlar ben bu tableti çok seviyorum. Kırılmasını istemiyorum. Çok fazla şey yaptım ve bütün videolarımda bu tablet vardı yani. Çok şey şaşırmayın. Tablet ben video çektiğimde hep bu tableti kullanıyordum. 40 yıldır ekran kırılmıyordu. Yani neredeyse abi çok kötü kırılıyormuş yani. Dur bir dakika. Siyah olunca olmuyor. Beyaz olunca daha net gözüküyor. Bir şeyler denemeye çalışıyorum şu anda. Tamam oldu. Evet, net göstermek istiyorsanız görmeyenler için. Şurası. Ortasını göstermedim. Bak şurası bile gitmiş. Şurası bile gitmiş. Çok kötü yani. 6 dakika oldu. 6 dakika 16 saniye.
Ve 2024'te bu olması yani 2025, 2026 2 yıl, 2 yılı bitti. 2 yıl, 2 yıl dayanacak şu anda. 2 yıl dayanma süreci var yani. Gerçekten bir bakacağım. Ama siz bakmayın. Garanti falan, garanti belgesi falan yok arkadaşlar yani. Ayarlardan bakmam lazım. Ama gülmemeye çalışıyorum çünkü bakayım. Durum bilgisi. Yazmıyor ama biliyorum arkadaşlar, 4 yıl yani. 2020'de almadık. 4 yılı o zaman dolmuş olurdu. 2022'de aldık. 2023 bitti. 2024'teyiz şu anda. 2024 başlıyor. 2025 olacak. Bir tane daha atladım. Maalesef ömrü bitecek. Yeni bir tablet almak zorundayız. Ama abi güzel alacağız diye düşünüyorum. Ve abi telefonum hiç yok benim zaten yani. Zaten benim tabletim yani. Tabletim var. Telefonum vardı. Ama telefon nerede bilmiyorum ya da bir bozuldu. Bir şey oldu ama ne oldu anlayamadım. Saatim vardı. Saatim de bir yerde kayboldu evde. Ve yani galiba bir ömrü kaldı. Çünkü böyle kırılınca hep bir ömüre gidiyor. Tabletimi de zaten kuzenim gelecek. Kuzenim Kaan gelecek. Onu göstermemek istiyorum. Çünkü yani Kaan izliyorsan yani ben bunu bir saklayacağım. Maalesef. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatayım yavaş yavaş. Videomuz bu kadar. Umarım hoşunuza gelmiştir. Görüşürüz. Bay bay.